Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba de Göksel.
Merhaba arkadaşlar, tramvaydayız.
Evet çocuklar, şu anda biz tramvayla gidiyoruz.
Ee, biraz sonra, biraz sonra, biraz size özel bir şey söyleyeyim mi?
Bakın size tramvayın içini. Evet, dur Göksel.
Biraz sonra e, yarın, e, bugün e, dışarı çıkacağız.
Evet, bekle.
Ara, uzaktan kumandalı arabamızı süreceğiz.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben de çocuklar şimdi size tramvayı gösteriyorum.
Oyun alanda
Tramvayın içi şu şekilde. Hiç tramvaya binmiş miydiniz daha önce bilmiyorum. Çocuklar. Çocuklar bakın. Şimdi tramvaya ön kapıyı inmek için arka kapıyı. Tramvaya ön kapıdan biniyorsunuz. Arka kapıdan iniyorsunuz. Tramvayın içi bu şekilde. Bakın burada neler var. Şu anda tarihin içinde. Gene bakın akıllı işaretler var. Kapılar otomatik açılır diyor. Biraz sonra size tramvayın şeyini de göstereceğim. Dışarıdan da göstereceğim. Göksel, neden tramvaya binmeyi çok seviyorsun?
çünkü bizi her yere götürüyor.
Çabucak bizi her yere götürüyor, öyle mi?
Ee, ve kapıyı açıp
Şu anda Kadıköy Moda Tramvay durağından Kadıköy'ün...
bak balonlar var.
Nerede balonlar var?
Balonlar, baloncuk var.
Nerede var balon?
Bak şu
Aa, evet çocuklar bakın. Göksel baloncuyu gördü. Bakın şurada balonlar var. Evet.
bana bak.
Çocuklar, Göksel'i şu andan okuldan aldım. Eve doğru gidiyoruz. Göksel okulda. Göksel, bunlar ne bize söyler misin?
Bu balık, bu balık değişik bir balık. Bu da bu da araba.
Bunlar nereden çıktı Göksel? Anlatır mısın bize?
Bunlar e, Defne Uygur'un yumurtasından çıktı.
Nereden çıktı? Yumurtadan mı?
Def, Defne Uygur'un kutusundan çıktı.
Anladım. Yumurtadan çıkmış çocuklar.
Hayır, Def.
Evet çocuklar. Şimdi tramvaydan indik. Gidiyoruz. Kadıköy Moda. Kanalımıza üye olmayı unutmuyorsunuz. Göksel, arkadaşlarına el salla.
Bye bye.